Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft diyorum. Sefa ile futbol oynuyoruz. Yeni bölümüne beraberiz. Ben Sefa. Bugün sizlerle futbol oynuyoruz. Evet. Evet, yeni bir seri arkadaşlar bu. Yeni başladım. Bazı hatalarım olabilir. Hatam varsa yorumları yazarsınız, çok sevinirim. Evet, hadi geç kardeşim. Uf, fena kastı.
And we're on. Great atmosphere today.
Kasıyor.
A sense
Kasıyor.
wonderful game.
Ve kasıyor. Evet, çok fena kasıyor. Kasma videosu. Evet. Bırak lan. Topu bırak lan. Kasmayı da bırak lütfen. Hem topu hem kasmayı bırak.
The post, and that's out for a goal kick.
Kaleci aslansın kardeş. Kaleci aslan. Hadi bakayım. Bakayım, oyun kendine gelmedi. Hala mı ya? Yeter lan. Uf. Çok kötü yakalandım. Aa, video çekiyorum bir de kasıyor. Faul yap. Of, faul yaptım adama. Kırdım lan ayağını. Kazma Kazım.
Referee has indicated a goal kick.
Ha, öyle de yaparsın, bekle sen. İnek. Bak bak nereye vurmuş öküz. DJ Arme çekiyor bir de orada.
Well, the sun is out here. Let's hope the game is as good as the weather.
Gavat.
Oh, he steps up to steal the ball.
Lan of. Kafa attı lan. Hakem. Hakemi dövün beyler. Hakemi.
Great challenge.
Of, kaleci al lan.
Sends it long.
Bak. Götüme vurdun. Al. Lan. <laughs> Ya abi çok pis kasıyor. Oynayamıyorum. Kasma Kazım.
Well intercepted.
Öküz. Ayağımı kırdın. Abi. Hakem sen mal gibi bekliyorsun orada ama. Al. Gerizekalı geber lan. Al.
Left well out by the defender.
Bak bak. Öküz nereye atıyorsun ya?
Good stuff.
Tövbe tövbe. Gulu gulu gulu. Abi alamıyorum ya. Abi çok pis kasıyor var ya, bir görseniz. Lan oğlum ya. Heh. Allah lan kaleci. FPS. Yes baby yeah. Kasmanın gücü. Videonun adı.
Vallahi koyacağım ha. Biraz daha bekle. Ay Rüstem, Kazım tut. Bak bak oğlum bana bir koydu var adam. Adam yedek kulübesinde. Geber lan. Kerime tak lan.
Gets the shot in.
Allah gol atıyordu.
Saved by the keeper. The referee has indicated the corner.
Gol atsaydı var ya oyuncu bırakmazdım lan size. Bak beni biliyorsunuz vururum kırarım kafanı.
And we're into stoppage time now.
Ne bak bir de he.
Now, can they make something of this?
Lan ben oğlum mal mı lan bu?
Oh, nice left.
Gel oğlum göğsüne atıyor lan, tutamadım bunu.
Nice pass.
Tövbe tövbe.
Optimistic effort. The keeper that
Aa! Az daha gidiyordu top. Gene mi korner? Allah.
what comes of this now?
Ben kalenin içindeyim.
Off his head. Good save by the goalkeeper.
Oh kaleci. Gol. Bu gol olacak abi.
There's the whistle. Fingers crossed for a better second.
Ananın. Ya hakem. Hakem. Hakem mal. Tam gol pozisyonu. Hadi başla. İnşallah biraz yok güzel oynamış.
So we're ready to go again for another 45 minutes.
Bir koy topa. Oğlum deliriyorum. Kır lan ayağını. Abi çok kötüsün. Oyun var ya. Bakmıyorum ha oyuna şu an. Hiç hiç. Bakmak da istemiyorum oğlum, bu ne ya? Ana. <laughs> Mal lan. Oh.
Good challenge.
Kırdın lan, al lan. Hıyar, havyar. Ne oldu? Ama sen benim ayağıma kırdın. Ben de seni kırdım. Şerefsiz. Bir daha var ya yere düşürtün. Sizi oyuncu bırakmam. Kaleciye bak. Şerefsiz. Nereye atıyor acaba? Merak ettim şu an. Nereye attı o? Tut lan. İki çocuğun arasında nasıl tutacaksın kardeş?
Oh, and that's given away.
Ondan alıyor onu veriyor. Allah'ım yarabbim. Oğlum şey de hareket etmiyor. Aa kırdım ayağını.
The keepers have certainly done a
<laughs> Adam bırakmadım lan.
Well played.
Hayır. No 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 no. İzin vermiyorum. Kır. Kıramadı. O da kıramadı.
Woodwork there.
Evet. O kadar laklı ki vurursan öldürürüm.
Good possession. Can they make it count?
Kırarım kafanı.
Shoots! Off the woodwork.
Oh.
So close.
Oğlum var ya.
Coach signals his centre-backs to get forward.
Dur lan numaranı alacağım seni. 24 numara. Ağzını kırdım oğlum. Oğlum 24 numarayı vuracağım var ya bayılacak lan.
Ama oradayla. Vur lan. Vur 24'e. Zaten bizim dairenin numarası. Vur 24'e. Dairenin numarası bu arada.
Played into the box.
Allah. Evet. Fırsat. 17 numara koş. Pascal. Lütfen oğlum. Son umudumsun. Numa. Vur. Vur koçum. Ne yapıyorsun? Ana. Offside. Geri gel. Offside. Offside. Bana ne?
He's sitting here.
Anana.
Decided the match.
Kuşluk kokuldu. Offside.
So, will that be the first of many?
Offside lan. Lan offside lan. Oğlum 85'te atmışlar lan. Helal. Şimdi oyun bitecek bak göreceksin.
Long ball then. Easy for the goalkeeper there.
Al işte. Kevke. Tövbe tövbe. Yine mi ya? Vur kaleci. Çak topa. Vur gitsin. Abla.
This is ambitious, keeper. He chooses to throw this one out.
Atacak top bitecek. Maç bitecek. Maç bitecek.
Strong challenge there.
Oha! Bitirirsen öldürürüm.
Well, he's a long way out. Taken.
Bitir lan. Seri.
Be nice on men's ground.
Ama yenildik. Şimdi mi oyun kendisine geliyor? Hakem senin keline vurayım. Hakem seni öldüreyim. Oğlum elimi sıkışıyorsun lan. O 24 numara var. Elini bir sıkarım suyu çıkar ha. Oğlum hala onu keçerim lan ben. 24 bir de alkışlıyorlar bak. Flashlar patlıyor. Seni alkışlarım oğlum bak. Uuu neyse 9 numara senin ağzın. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olun.